Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Turkiye'ye olan borcu 5 trilyon doları aşmıştır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti artık bir kara delik haline gelmiştir. Yuttukça yutuyor. Ne atsan yutuyor. Ta 1974'ten evvelsine de gidiyor. Türkiye maliyeti Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin trilyonlarca doları bulmuştur. Artık benim tahminim 5 trilyon doları geçmiştir. Türkiye'nin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne harcadığı para ya da maliyeti Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin. Artık Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bu paraları Türkiye'ye geri ödemelidir. Çoktan beridir ödemeye başlamış olması gerekiyordu. Şimdi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin GDP'si, geliri bu borcu ödemeye yetersiz. Fakat bakın bir örnek verelim. Küçük bir ülke Hollanda. Hollanda'nın GDP'si, genel geliri 1.2 trilyon dolar, 1.5 trilyon dolara kadar. O kadar yüksek. Bu bir yıllık geliri. Gross Domestic Product. Bu ne demek? Kıbrıs'ta Hollanda kadar yıllık bir gelir sağlayabilir. Şimdiye kadar yıllardır onlar orada hani İspanyolların dediği gibi Kıbrıs'ta sıcakta siesta yapıyorlar. Böyle siesta yaparak bu borç ödenmez. Artık bu borcun ciddiyetinin farkına varmalısınız. Bu borcun ödenmesi gerekiyor. Bakın 5 trilyon dolar borç. Şimdi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Hollanda'nın sadece onda biri kadar gelir elde etse yıllık. Bu ne yapar? Aşağı yukarı 120 milyar dolar yapar yıllık. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bu kadar gelir elde eder mi? Eder. Yani çalışırsalar eder. Çalışmazsalar hala bizden para isterler. Biz ne yapacağız? Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni borcunu öder hale getireceğiz. Ha, bunun için gerekirse kayyum atanması gerekiyor. Artık demokrasi oyunu, hani evcilik oynar gibi çocukların dediği gibi demokrasicilik oyunu oynamaktan vazgeçsinler. Nasıl para kazanırız, nasıl bu borcu öderiz derdine düşsünler.
Artık ayaklarını yere basma zamanı çoktan geçti. Geldi de geçti. Bu borç ödenecek. Şimdi yıllık gelirleri Hollanda'nın onda biri kadar olmuş olsa kazansalar ne yaparlar? Bu 5 trilyon dolar nasıl ödenir? Diyelim ki her yıl Türkiye'ye 100 milyar dolar ödeseler bu 50 yıl sürer ya. 50 yıl. Ha, daha çok çalışırlar, daha çok öderler. Daha da süreyi azaltırlar. Ama 50 yılda her yıl 100 milyar dolar ödeseler 5 trilyon 50 yılda ödenir. Bir de bunun faizini binsen 50 yılda ödeyinceye kadar olur o sana 10 trilyon dolar. Ha. İşte 120 milyar kazanırlarsa 20 milyar dolarıyla gül gibi kendileri orada geçinir. 100 milyar doları da Türkiye'ye borç ödemesi yaparlar. Ne yapabilirler? Rum kesimine giderler. Bakın derler, bu borcu ödememiz lazım. Onlarla anlaşırlar. Mesela Rum kesimi de yardım eder bu borcu ödemeye. Onlar da giderler Avrupa Birliği'nden yardım isterler. Hep beraber öderler. 100 milyar dolar yerine 500 milyar dolar öderler. Ne yaparlar? 10 yılda öderler. 10 yılda ödenirse tabii ki faizi de daha az olur. Diyelim ki 6-7 milyar, 6-7 trilyon dolar olur. Daha çabuk ödenir. Anca o zaman Rum kesimiyle otururlar. Artık nasıl bir anlaşma yaparlar? İki kesimli mi nasıl yaparlar? Yani biz de o zaman adada kalıcı barış sağlanması için daha fazla katkı sağlarız. Daha da fazla katkı sağlarız. Daha fazla destek oluruz. Tabi burada Rum kesimiyle oturup konuşmaları gerekiyor. Aksi takdirde kendileri yavaş yavaş da olsa bu borç ödenecek. Ama durum onu gösteriyor ki Kuzey Kıbrıs'ta şu anda oynadıkları demokrasicilik oyunuyla bu borç ödenmeyecek. Bu sebepledir ki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne kayyum atanmasında biz fayda görüyoruz. Bir an evvel faaliyete geçilmeli. Bu borç ödenmesi için planlar yapılmalı. Gelir arttırıcı önlemler alınmalı. Projeler uygulamaya konulmalı ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yıllık geliri 120 milyar doların üstüne çıkmalı ki her yıl biz Türkiye'ye 100 milyar dolar ödesinler. Biz bunu gerçekleştireceğiz. Biz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni Türkiye'ye olan borcunu öder hale getireceğiz. Biz kesinlikle o kara deliğe daha fazla para atmayacağız. Teşekkür ediyorum.